Haklısın tabii. Artık bir türlü anlaşamadığımıza göre bu evliliğin bitmesi çok normal. Yalnız bir şey var.
Bence hiçbir şey yok İhsan. Yani itiraz etmeni gerektirecek hiçbir şey yok.
Müsaade edersen sözümü tamamlayayım.
Pardon.
Bilirsin ben ne evlenene çok sevinirim, ne de boşanana çok üzülürüm. Bunların ikisi de çok doğal bence. Önemli olan her iki durumda da insanın mutlu olması.
Tamam işte, ne güzel söylüyorsun. İnsan bazen evlenince bazen de boşanınca mutlu olabilir.
Tamam, buna bir itirazım yok. Ne var ki bazı pozisyonlardaki insanların boşanmaları çevresi tarafından hiç de hoş karşılanmıyor.
Heh, çevren senin için çok önem taşıyor değil mi?
Elbette. İş dünyasından sosyeteye, Ankara'daki üst düzey yöneticilere kadar ilişkileri olan bir insanım ben, biliyorsun.
Bu insanlar boşandığını öğrenince artık yüzüne bakmazlar mı yani? Ne saçma sapan bir düşünce bu.
Hiç de saçma değil. Daha şimdiden bunu hissediyorum. Davetlere, resepsiyonlara, partilere benimle birlikte gelmediğin için çevremde fiskoslar başladı bile.
Biter işte. Boşanınca hepsi biter. Kimse dedikodu yapmaz. Anlaşamamış ayrılmış derler. Olay kapanır. Ben de artık yepyeni bir hayata başlarım İhsan. İnan ikimiz de mutlu oluruz.
Yepyeni bir hayat. Ne yapacağını sanıyorsun ha? O Londra'dan gelen arkadaşınla iş kurup milyarlar mı kazanacaksın? <laughs>
Milyarlar falan beklemiyoruz tabii. Ama hiç olmazsa şu dünyada bir işe yaradığımı fark edeceğim. Üstelik senin paranda yaşıyorum diye senin her türlü baskına boyun eğmekten kurtulacağım.
Bu galeri işini çok mu karlı sanıyorsun? Ayda 3 tane kıytırık resim satarak geçinilir mi? Zor iş o, zor.
Ne kadar zor olsa da seninle geçinmekten daha zor değildir İhsan.
Selma Hanım, Zeynep Hanım geldiler.
Buyursun.
Selam. Rahatsız etmedim ya. Öğleden sonra gelecektim ama bir değişiklik oldu.
Oh, hoş geldin Zeynep.
Buyursunlar, buyursunlar. Biz de şimdi sizden söz ediyorduk.
Benden mi konuşuyordunuz?
Yani Selma ile birlikte kuracağınız işten. Doğrusu benim biraz endişelerim var.
İş konusunda mı yoksa bizim hakkımızda mı endişeleriniz?
Önce şunu söyleyeyim. Bu memlekette sanat yoluyla para kazanmak biraz hayal.
Niye? Son yıllarda resim satışları çok çok arttı.
Canım efendim, çoğu harcalem şeyler. Ünlü ressamların orijinallerini satabilseniz tamam da.
İhsan'ın çok güzel bir huyu vardır. İnsanın hevesini kırmaya bayılır.
Dur dur, sinirlenme. Şu resim işini boş verin de ben sizi alıp Boğaz'a götüreyim. Güzel bir balık yiyelim öğleyin. Yanında da beyaz şarap. Ne dersiniz?
Ah, mümkün değil. Galeriye gidecektik. Selma'yı almaya geldim.
Tamam işte.
Hep birlikte gidip galeriyi görürüz. Sonra da bir restorana gideriz.
Bilmem ki. Çok istiyorsanız gideriz.
İstiyorum tabii. Böyle iki güzel hanımla baş başa yemek yemeyi kim istemez ki?
İhsan Bey sağ olun ama sürekli iltifat ediyorsunuz.
Ne münasebet! Ben hep gerçeği konuşurum. Öyle değil mi Selma?
Öyle tabii. Sen hep gerçeği konuşursun. Ama kendi gerçeğini bir türlü kabul edemezsin.